İlk karşı çıktıkları şiirde, ilk karşı çıktıkları husus e, nedir? Vezin ve kafiye.
Evet.
Vezinsiz ve kafiyesiz şiir. Öyle diyor ki yani ta ilk çağlardan itibaren e, kafiye kullanılmaya başladı.
Evet.
Arkasından vezin kullanılmaya başladı. Bunlar bir ahenk unsuru olarak görüldü. Fakat kullanıla, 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 kullanıla artık insanlarda bir bıkkınlık oluşturması lazım.
Evet.
Eğer e, bir şiirde ahenk aranacaksa vezinle ve kafiyeden ziyade şiirin kendi içinde, kendi bütünlüğü içerisinde bu ahengin aranması yahut oluşturulması, şair tarafından oluşturulması gerektiğine dair hakikaten radikal bir karşı çıkış söz konusu. Şimdi az önce tekrar et, söylemiştim işte klasik edebiyatın şiir düşüncesi, mevzun ve mukaffa söz.
Evet. Bu mevzun ve mukaffa, vezinli ve kafiyeli diyelim.
Ee, vezinli ve kafiyeli. <laughs> Haklısın yani onu biz biliyoruz sadece.
Evet. Evet.
<laughs> Evet, vezinli ve kafiyeli sözdü.
İzleyicilerimiz de çok rahatlıkla e, dikkatle dinleyebilsinler. Evet.
Bu yaklaşım modern zamanlarda da devam etti. Yani Tanzimat'ta bırakılmadı.
Evet.
Servet-i Fünun bırakmadı. Ee, Servet-i Fünun gerçi serbest nazıma giden yolunda taşlarını döşemeye başladı. Serbest müstezatla beraber.
Evet.
Haşim bunu daha ileri bir noktaya götürdü. Mesela Yahya Kemal hiç bırakmadı e, birkaç şiirin dışında. Sadece aruz veznini değil, hece vezni bazen aruzun yerine ikame edilmeye çalışıldı. İşte hececiler hareketi, özellikle Ziya Gökalp'in e, yönlendirmesiyle Cumhuriyet'in ilk yıllarında
Evet. Cumhuriyet'in ilk dönemindeki beş hececiler diye meşhur olan o heceyi ön plana çıkaranlar, Ahmet Muhip Dıranaslar, Tanpınarlar,
isimler, evet, Tanpınarlar ve hakikaten bu işin de en önemli üstadlarından birisi sayılan Necip Fazıl Kısakürek ölümüne kadar e, bırakmadı.
evet, Necip Fazıl.
E, ve Orhan Veli kuşağı buna karşı çıkıyor. Yani nedir artık vezin ve kafiye ile onun e, yapay, suni yönlendirmesiyle bir ahenk e, sağlama düşüncesi, bunun bırakılması lazımdır e, diyor ve çok radikal bir e, karşı çıkışla vezin ve şiirin güzel olması noktasında vezin ve kafiyenin olması gerektiği düşüncesini reddediyorlar.
Evet. Evet, Garip de bunu reddediyorlar ama e, buna e, sanat hayatları boyunca e, sürdürmek konusunda sıkıntılar da yaşıyorlar. Onu da söyleyelim.
Evet, tabii.
Evet, Garip de bunu söylüyorlar. Mesela bir poetik e, anlayış olarak e, vezin ve kafiyenin bir şiirin olmazsa olmaz unsuru olmadığını açıkça söylüyorlar. Aynı zamanda şiiri e, özellikle e, nesire yaklaştırma konusunda çabalarının olduğunu e, görüyoruz.
Konuşma diline
Konuşma dilini özellikle indirmeye çalıştıklarını görüyoruz. Fakat e, Garip'in tavsamaya başladığı ve Orhan Veli'nin vefatına yakın zamanlarda yazdığı şiirlere baktığımız zaman orada aslında bu poetik e, görüşlerinin tam tersi şiirleri çok rahatlıkla görüyoruz.
var. Zaten ilk dönemde de vardı. Son dönemlerinde de var.
Evet.
Ama şunu da unutmamak lazım. Yani Türkiye'de serbest şiirin yaygınlaşmasında her ne kadar kendi içinde tutarsız olsalar da serbest şiirin yaygınlaşmasında, hatta yerleşmesinde de çok önemli katkıları olduğunu da unutmamak lazım.
Burada ama bir de şu da var hocam. Ee, mesela Garip'i eleştirenlerin özellikle Orhan Veli ve e, Oktay Rıfat ve Melih Cevdet'i sevmemelerinin arka planında e, özellikle e, belki de Türk Edebiyatı'nda Cumhuriyet sonrasındaki o e, Nazm'ı Nesr'e yaklaştırma konusundaki Nazım Hikmet'in çabalarının önüne geçme fikrinin olduğunu söyleyenler bile var.
Hmm.
Yani özellikle e, şiir, Akif'te de mesela bu açıdan baktığımız zaman e, bir manzume geleneği gibi düşündüğümüz zaman çok daha rahat ve kolayca okunabilecek ve halkın anlayabileceği bir tarzı e, kafiyelerle devam ettirmek, yani nesre yaklaştırma faaliyetinin öncesi de Orhan Veli ve arkadaşlarının aslında burada bir e, maskeleme faaliyeti olduğunu söyleyen görüşler de var.
Ya Fikret de aynı şekilde Mehmet Akif'le beraber e, bu söylediğin
Evet. Burada, burada baktığımız zaman sizin dediğiniz çok anlamlı hale geliyor aslında. Neden e, özellikle Orhan Veli'nin böyle bir vurguyu üzerine çektiğini de düşünmek gerekir. Çünkü gerçekten bir yenilik fikrinin e, ortaya çıkabilmesi için özellikle bu türden şeyler üzerinde bir hesaplaşmanın olması gerekirdi.
evet.
Yani bu hesaplaşma da herhalde e, eskiyi alkışlayarak olmayacaktı. Onu e, yani o eski geleneği, o eski tarzları, o eski şairleri tahla, tahtlarından indirebilmenin yolu ve yöntemiydi aslında bu garip ön sözü diyebiliriz.
Evet. Ee, senin bıraktığın yerden devam edecek olursak konuşma diline e, yaklaşma meselesi.
Evet.
E, şairaneliği reddederlerken, yani şairanelik nedir? Yüzyıllar boyunca belli kelimelerin belli anlamlar yüklenmesi, o anlamlar etrafında şiirde yer alması ve bunun da e, nesilden nesile aktarılması. Yani şiirin kendine has bir dili olmalıdır. Yani bu dil de e, ne bileyim üst bir dildir. Konuşma dilinden farklı üst bir dildir.
Evet.
Kültür dilidir.
Yani yazı diliyle de paralel kültür e, dili olması gerektiğidir. Şiirin konularının belli olması şairaneliğin esaslarındandır.
Evet.
Ee, Orhan Veli ve kuşağı buna da karşı çıkıyor. Şairaneliğin yerini şiirsel olana bırakması gerektiği. Nedir şiirsel e, güzellik? Yani eskinin o büyük etrafında e, çok derin anlamların olduğu kelimelerin e, yerine şiirin kendine has bir dilinin olması gerektiği düşüncesinin yerine daha küçük konuların, daha böyle şiire girmemiş, dedik ya küçük adamın hayatı, küçük sıradan insanın hayatı, şiirde konu edilmemiş insanların hayatı, küçük hassasiyetler e, gibi e, küçük olmakla beraber insanı duygulandıran, belki de onu hakikate e, götürecek yolun başlangıcı olan hususiyetlerde de şiiri aramak, bulmak ve bunu e, kelimelerle ifade etmek e, yolunu tercih ediyorlar.
Evet. Evet.
Yani şairaneden şiirsele doğru bir e, geçiş durumu söz konusu. Fakat bu şiirsellikte e, imge yok maalesef.
Evet.
Yani <laughs> e, yalınlık e, ve olduğu gibi. Yani bir pozitivist, bir e, onun e, edebiyattaki karşılığı olan e, parnasizme yakın bir yaklaşım. Olduğu gibi gördüklerini, duyduklarını, hissettiklerini olduğu gibi anlatma yoluyla bir şiirselliğin peşinde olduklarını da e, eklemek, e, söylemek gerekiyor. Yani bu şairaneliğin karşı çıkmaları işte tabii Yahya Kemal ve Ahmet Haşim'in temsil ettiği bir yaklaşımdır şairanelik.
Evet.
Yani onların şiirine baktığımızda bir gülün, bir karanfilin e, anlamı şiirden şiire değişmez.
Evet.
Hep aynı anlamda. O ya gelenekten gelen anlamıyla ya da geleneğe kendilerinin kattığı e, e, ve yine geleneği de devam ettirecek anlamlarıyla kullanıldığını görüyoruz. Ama e, Orhan Veli kuşağıyla beraber bu yaklaşım e, değişecek. E, şiirin e, lügati, şiirin söz varlığı e, geniş bir açılım e, kazanacak.
Evet, yani burada herhalde ayırt edici kavram e, o günlük yaşamın doğrudan doğruya şiire boca edilmesi gibi düşünebiliriz.
Evet, evet. Evet.
E, şairanelikten kastımız ise özellikle Yahya Kemal, Ahmet Haşim ve diğer önemli şairlerin yapmaya çalıştığı şekliyle O şiiri ortaya çıkaran o imgesel dünyaya bir e, zırh geçirecek şekilde bir üst dil kurarak ulaşma fikri. Özellikle Orhan Veli ve e, Garip Kuşağı şairlerine baktığımız zaman e, bir kendilerinden önce ve daha sonra kendilerinden sonra gelen işte ikinci yeni ve diğerlerini de buraya dahil edersek o e, katman katman olan, anlamı derinlere doğru kazdıkça zenginleşen bir e, şiirselliğin bu şekilde kurulmak istenmediği özellikle karşımıza çıkıyor.
Tabii.
Çünkü Orhan Veli ve arkadaşları nasıl yaşıyorsak öyle şiir yazalım. Bu yüzden de yapmacık dedikleri, yani onların şairane dedikleri şeyi şiirden alabildiğince uzaklaştıralım fikri ortaya çıkıyor.
Evet, bu noktada e, karşı çıktıkları, şairanelik üzerinden karşı çıktıkları bir şiiri şairane yapan unsurların e, başı olarak gördükleri, vezin ve kafiyeden ayrı olarak gördükleri başka bir husus var. Nedir? Bu da e, söz sanatları.
Evet.
E, teşbih, istiare, mübalağa gibi sanatları da reddediyorlar.
Evet.
Yani bu sanatları reddetmeleri de senin de söylediğin gibi ne gördülerse, ne hissettilerse onu şiire e, aktarmaları. Yani bunu şöyle diyor hatta teşbih için. Teşbih eşyayı olduğundan başka türlü görmek zorudur.
Evet.
Yani teşbihte bir sunilik vardır. Benzetmede bir suni.
Çünkü bir şey bir şeye benzetildiği için o benzerlik alakasını gündelik hayattan dışlamak istiyorlar doğal olarak.
Evet. Yani bir şeyi bir şeye benzettiğinde aslında o şeyi anlatmış olmuyorsunuz.
Evet.
Biz o şeyi anlatmak istiyoruz. Olduğu gibi doğrudan bir şekilde arada hiçbir vasıta olmadan, yani teşbihe, istiareye vasıta e, aramadan bunu e, anlatmak istiyoruz.
Doğrudan, evet, doğrudanlık.
Hatta şöyle bir şey var, e, nitelendirmesi var. Teşbih, istiare, mübalağa ve bunların bir araya gelmesinden meydana çıkacak bir hayal zenginliği, ümit ederim ki tarihin aç gözünü artık doyurmuştur. Yani yeter artık.
Evet.
Yani bu zamana kadar e, bu konuda yapılanlar aslında yetmeli. Yani yapılmış teşbihler, yapılmış istiareler yetmeli. Artık yerini doğallığa bırakmalı düşüncesini dile getirecekler.
Evet.
Bu konuyu da biz e, ufak bir e, aradan sonra bu konuya da devam edeceğiz. Evet sayın izleyiciler, e, Mürekkep Damlaları programı kaldığı yerden biraz sonra devam edecek.